Merhaba. Kalplerin Keşfi adlı eseri takip ederek yaptığımız sohbetin konusu takvaydı. Takva konusunda Ebu Leys Semerkandi takva ehli olan insanda 7 alamet var demişti. Bunun ikincisini şu anda konuşacağız. İkinci alamet de kalpte belirdiğini söylüyor Ebu Leys Semerkandi. Allah korkusu yani takva ehli olan bir kulun kalbi içinde düşmanlık, iftira ve kıskançlık gibi şeyler barınmaz diyor. Çünkü kıskançlık iyilikleri mahveder. Kıskançlık dediğimiz şey hasettir. Yani haset birini çekememek, birindeki iyi şeylerin onun elinden gitmesini istemektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir hadis naklediyor. Ateş odunu nasıl yerse haset de iyilikleri öyle yer. Kıskançlık insanı felakete götüren.